Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Ankara Teşvik Boks müsabakaları için soğuk bir Ankara sabahında yine Şefik Tefik Boks Spor Salonu'ndayız. Müsabaka tartıları sabah saat dokuz ile on arasında gördüğünüz gibi devam etmektedir. Yoğun bir katılım süreci vardır. Müsabakalara iştirak eden tüm Ankara kulüplerimize, idarecilerimize, antrenörlerimize ve sporcularımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca bizlere bu imkanları sunan ve bu güzel atmosferde müsabakaları yapmamıza imkanlar sağlayan Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Mustafa Çelik Bey'e ve Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Eyüp Özgeç Bey'e teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Tüm spor severleri müsabakaları izlemeye davet ediyorum. Müsabakaların açılış seremonisi bugün yani yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba günü saat on altı otuzda yapılacaktır. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.